Ee, Olcay Eroğlu, e, bu benim yedinci eğitimim. E, her eğitimden daha fazla keyif almaya başladım. E, çünkü her eğitimde sizleri daha çok tanıyorum, daha çok aile gibi hissetmeye başlıyorum. Bu, bunun daha ötesi olmaz dediğim her eğitimde bir sonraki aşamaya geçti. Bu eğitim bana e, uçan bir halının üzerinden hayatımı gösterdi. Ne istediğimi, ne yapma, ne olmak istediğimi, nerelerde kendimi görmek istediğimi, beynimin içinden altyazı şeklinde geçen e, tüm cümleler, flu tüm fotoğraflar bu eğitimden sonra netleşti. E, aile olmak çok zor bir şeydir. Aile e, her şeyin paylaşılabildiği, her şeyin konuş, konuşulabildiği bir ortamdır e, benim nezdimde. Kuraldışı'nın bir sloganı var. Kuraldışı size kendinizi kazandırır ve Kuraldışı size bir aile kazandırır diyorum. İyi ki benim ailemsiniz. Teşekkürler.